Tazminatı alayım arkadaşlar. Biraz daha kısa bir konu olduğu için sonra hükümsüzlük türlerine geçelim. Tazminat da yine bir yaptırım türümüzdür arkadaşlarım ama dikkat. Demiştim ya, suç gördüğün yerde ceza yapıştıracaksın. Dikkat! Tazminat bir cezalandırma değildir. Tazminat sadece verilen zararları tazmin etmek için uygulanır arkadaşlar. Yani ne demek bu o zaman? Birine zarar veriyorsan bu zararı ortadan kaldırman gerekiyor. Tazmin etmen gerekiyor. Ha sen ayrıyetten tabii bir suç da işlemişsen bu sırada ceza alırsın. O ayrı. Ama tazminat niye verilir kişiye? Uyguladığı, karşı tarafa verdiği zararları ortadan kaldırmak, tazmin etmek için. Buna dikkat ediyorsunuz. Peki bakalım. Ne olur da tazminat doğar? Durup dururken kimseye tazminat vermek zorunda değilsiniz tabii ki. Mantık şu arkadaşlar. Diyelim ki burada bir arkadaşımız var. Ben geldim ağız burun bu herife giriştim. Tokatladım falan filan. Bayağı bir zarar gördü. Şimdi mantık olarak bakarsanız ben burada adama bir fiil uyguladım. Bu fiile hakkım var mıydı? Yoktu. O zaman ben bu adama nasıl bir fiil uyguladım? Haksız fiil uyguladım. Demek ki bir insana haksız bir fiil uygularsanız neyle karşılaşırsınız? Tazminatla. Çünkü adama bir sürü zarar verdim. Onları tazmin etmem gerekiyor. Peki başka? Sadece haksız fiil, yani birilerini dövmekten, yani buna benzer hareketlerden mi sadece görürsün? Bir yöntem daha var, bir sebebi daha var arkadaşlar. Sözleşmeye aykırılık dediğimiz bir şey var. Ne demek bu? Sözleşmeye aykırılık. Şöyle ki gittiniz bir yerde bir iş sözleşmesi imzaladınız. Dediniz ki kardeşim ben buranın anlaştınız. Ben buranın personeliyim. Sen benim patronumsun falan. Adam da size güvenerek işte başka bir eleman almadı. Böyle güzel çalışıp giderken başka bir yerden güzel bir teklif daha aldınız. Dediniz ki ben buradan gideyim. Koptun gittin. Adam zarar gördü. Bak sizin aranızda yapılan bir sözleşme var. Ve bu sözleşmeye aykırı davrandın. Mesela bir yıllık, 2 yıllık neyse bir sözleşme yapmıştınız. Sözleşmeye aykırı davrandın, çektin gittin. Nasıl olacak? Adam zarar gördü. Senin yüzünden başka personel de almamıştı. Şimdi bir daha personel arayacak falan. O aradaki boşluk bir sürü zarar gördü. Dolayısıyla sözleşmeye aykırı davranırsan da ne olacaktır? Orada karşı tarafın gördüğü bütün zararları tazmin etmek zorunda kalacaksın. Tam tersi de olabilirdi. Sen personel olarak ayrılmak yerine o da seni çıkarabilirdi. Ki o zaman zaten ne veriliyor? Hep kıdem tazminatı vesaire, değil mi? Hani mantığı budur işte. Karşı tarafı birden sözleşmeye aykırı davranarak zarara uğratıyorsan bunların hep ne olması gerekiyor? Tazmin edilmesi gerekiyor. Peki her ikisi için de söylüyorum. Ne tip tazminatlar veriliyor? Bunlar aslında bildiğiniz şeyler. Çok duyduğunuz şeyler. Bir tanesi maddi tazminat türüdür. Bir tanesi de manevi Tazminat türüdür arkadaşlar. Ne demek bu? Şimdi diyelim ki hani ben burada az önce bir arkadaşı dövmüştüm ya, böyle ağzını burnunu dağıtmıştım ya. O arkadaş buradan çıktı, hastaneye gitti. Hastaneye gitti, birçok hani pansuman masrafı vesaire gibi şeyler çıktı. O pansumanın bir bedeli ödenmesi gerekiyor. Adamın cebinden bir miktar para çıktı. Pansuman masrafı çünkü. Bu çıktı. Aynı zamanda bu adamın çalıştığını varsayalım. Çalışamadığı sürede hani orada belki birkaç günde yattı. Çalışamadığı sürede ne yaptı? Bir gelirden de yoksun kaldı. Ha işte bunlar işin maddi boyutudur arkadaşlar. Hem adamın cebinden çıkan harcamalar hem de bu süreçte elde edebileceği ve mahrum kaldığı gelirler adamın hep nesidir? Maddi boyutudur. Peki ben bu dövme olayını ne yaptım? İşte böyle bir topluluk içinde yaptım. Adam bir de rencide oldu. Orada hani utandı. Dayak yedi sonuçta, hani ağır geldi sere. Ne olacak? Adamın biraz daha duygusal açıdan tatmin edilmesi gerekiyor.